Merhaba sevgili Başaklar, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili Başak Burçları, yükselen Ay ve Güneş Burcu Başak olan dostlarım. Evet sevgili Başaklar, iki bin yirmi bir yılı Ocak ayına sayılı günler kala sizler için Ocak ayı haft-, aylık kahve falınızı ve tarot kartınızın videosunu çekmek istedim. Şu an sizler de bu videoyu açtıysanız, beni dinlemek için hazırsanız eğer lütfen niyet edin. Sevgili Başaklar, ben de fincanınızı sizler için kaldırıyorum. Niyetleriniz gerçekleşir umarım. Aynı zamanda sizlere mutlu yıllar, iyi seneler diliyorum. Yeni yıl size sağlık getirsin. En önemlisi sağlık. Şu an pandemi sürecinde zorlu süreçlerden geçiyoruz. Sevgili Başaklar, inşallah bu süreçler bitecek. Sağlığıyla ilgili problem yaşayanlara da Allah şifa versin inşallah. Evet, iki bin yirmi bir yılı inşallah hepimize sağlık, huzur, mutluluk getirir. Evet sevgili Aslan, bir telefon alacaksın. Çok güzel bir telefon. Beklemediğin birinden. Uzun zamandır görüşmediğin birinden ama. Telefon elinde, çok şaşkın bir ifade var yüzünde. Çok şaşıracaksın, şaşkınlıkla karşılayacaksın. Onun aramasını beklemiyorsun bile. Böyle kalbini tutuyorsun, bilemiyorum artık. Böyle duygusal bir bağın mı var bu kişiyle? Kalbin böyle yerinden çıkacakmış gibi heyecanlısın. Çok heyecanlı, ayaklarınız yerden kesilecek bu telefonla. Yani böyle bu telefonun ardından bir şeyler değişecek sende. Fiziki anlamda da büyük değişiklikler olacak sevgili Başak sende. Böyle boy aynası var önünde. Ona bakacaksın. Böyle fiziki anlamda bedeninle ilgili bir değişiklikler yapacaksın. Bu telefon sana çok iyi gelecek. Çok heyecanlandıracak seni. Böyle çevreyle paylaşmayacaksın ama kimseye belli etmeyeceksin. Arkadaşlarına falan söylemeyeceksin. Çünkü ya göze gelirim ya da nazara gelir gibi bir düşünceyle kimseyle paylaşmıyorsun aldığın mesajı. Papağan şeklinde çıkmış biri ama çok büyük konuşuyor. Böyle çok büyük konuşmalar yapıyor senin yakınında bu kişi. O kadar büyük konuşmalar yapıyor ki Ama hiç hareket yok. Yani e, söyledikleriyle davranışları çok farklı. Sadece böyle boş konuşan bir kişi ve büyük konuşmalar yapıyor. Belki sizi inandırmaya çalışıyor, kandırmaya çalışıyor. Büyük sözler, büyük laflar ederek ama siz zaten bunun farkına varacaksınız ve onun lafının, sözünün ne kadar geçersiz olduğunu anlayacaksınız. Onunla biraz böyle bir mesafeli duruşun olacak. Çünkü çok büyük konuşmalar. Bir paket alacaksın. Çok sürpriz bir paket olacak. Sürpriz bir hediye alacaksın sevgili Başak ama çok heyecanlı olacaksın ya da gönderen kişi, senin hayatına dahil olmayan kişi, dahil olmaya çalışan bir kişi bu paketle sürpriz yapacak sana. Beklemediğin anda bu kutu eline geçecek. Bakın elinizle yaptığınız, yani çevrenizi güzelleştirmeye çalışıyorsunuz sevgili Başaklar. Elinizle düzeltiyorsunuz. Yeni eşya mı alacaksınız, almayı mı planlıyorsunuz? Ama lütfen e, bu aldığınız eşya ile ilgili pişmanlık duymayın sevgili Başaklar. Çünkü biraz fazla para çıkabilir bu eşya ile ilgili. Çok istiyorsunuz ama yani istenen parayı da vereceksiniz. Hiç düşünmeden bir harcama yapacaksınız ama sonrasında kullanmayacaksınız bu eşyayı. Biraz pişmanlık duyabilirsiniz. Böyle bir ortamda e, konuştukların farklı çevrelere gidecek. Yani dedikodu gibi. E, konuşmalarına dikkat et sevgili Başak. Konuşmaların farklı kişiler tarafından duyulabilir. Ya da konuştuğun kişiyle ilgili o haber o kişinin kulağına gidebilir. Bir kapıyı açmışsın, oradan birisi çıkmış. Ama sen açmışsın kapıyı sevgili Başak. Açtığında pişman mısın? Asla değilsin. Giden gitmiştir. Senin için hayatından çıkan senin için artık önemli değil. Sen yakınındaki, yörendekileri, çevrendekileri böyle sımsıkı kolların arasına almışsın. Onlara sahiplenmişsin. Yanındakiler seni mutlu edecek. Gidenler zaten seni mutsuz ediyorlarmış. Uzaklaştırdıkların, kendinden uzaklaştırdıkların, bunun da farkına varıyorsun zaten.
Zaten bu eskide kalmış bir kişi, giden kişi. Unutmuşsun. Ara sıra kalbin unutmuyor, hatırlatıyor ama çok önemsemeyeceksin. Çevrene bakıyorsun, etrafına bakıyorsun. Çünkü çok güzel şeyler olacak yakın bir zamanda işinle alakalı çok güzel gelişmeler yaşayacaksın sevgili Başak. Çok da önemsemiyorsun zaten. Bakın hayatın size verdiği güzellikler, bakın bir buket var elinizde. Bu buketi de paylaşacaksınız çevrenizle, sevdiklerinizle. Zaten ondan sonra da mucizeyi kendinize çekiyorsunuz. Dileğinizle, niyetinizle alakalı. Burada paraşüt çıkmış ama o bilinmeyen yöne giden kişi artık sizi ilgilendirmiyor. Siz şu an eğer yalnızsanız, hayatınızda kimse yoksa bu yalnızlığınızın keyfini çıkaracaksınız. İçinizdeki, bakın burada bir şeyi keşf, çocuğu keşfetmeye çalışıyorsunuz. O içinizdeki o çocuğu keşfetmek, bunu fark eden birini istiyorsunuz hayatınıza, bunu da çekeceksiniz. Daha olumlu olacak sizin için bundan sonrası. Tamamen engellerin kalktığı bir süreç. Güzel günler size çok hızlı geliyor, hızlı akıyor. Sevgili Başaklar, lütfen iyi değerlendirin Ocak ayını. Güzel geliyor size. Bakın yaptığınız işte, mesleğinizde, elinizde bir balta var. Çok güçlüsünüz. Lütfen asla işinizi yarım bırakmayın. Gücünüzü herkese kanıtlamanız gerekiyor. Çünkü en iyisi olacaksınız. İşinizde, mesleğinizde, yaptığınız işte çok beceriksizsiniz ve bundan da kazanç sağlayacaksınız. Bir otomobil çıkmış ama bilemiyorum artık bir araçla ilgili bir düşünceniz mi var, otomobille ilgili?
Bakın ok, ok var tabağınızda. Yıldırım aşkı olacak. Yıldırım aşka tutulacaksınız eğer yalnızsanız sevgili Başaklar. Biraz çaba gerekecek tabii ki bu aşkta ama azminizin karşılığını alacaksınız. Bu aşk size çok iyi gelecek. Bir de nar çıkmış. Uzun süredir beklediğiniz bir para sizin elinize geçecek. Bir de yolculuk var sizin için. Bir dostunuzu mu akrabanızı mı ziyarete gideceksiniz. Bu aniden gelişecek ama bu yolculukta sevgili Başak. Bir de iş ortamınızda bir veda var. Ama siz değilsiniz bu vedalaşan, başka biri. Veda ediyor, size sarılıyor. Bir vedalaşma anı gibi çıkmış. Sağlığınızda bakın, başınızla alakalı sevgili Başaklar. Zihniniz çok yorgun. Lütfen dikkat. Zihniniz oldukça yorgun. Her şeyi düşünüyorsunuz, planlıyorsunuz kafanızda. Çok yoğunlaşmışsınız geleceğinizle ilgili. Bu da sizin zihninizi oldukça yormuş. Kafanızı oldukça karıştırmış. Buna dikkat edin sevgili Başaklar. Evet, inşallah Ocak ayı yorumu beğenmişsinizdir sevgili Başak Burcu. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sevgili Başaklar, hazır mısınız? Tarot kartınızı da seçelim. Bakalım Ocak ayı tarot kartınız size mesajı ne? Lütfen odaklanın. Sevgili Başaklar, niyet edin, gözlerinizi kapatın. Sadece görmüş olduğunuz karta odaklanın. Evet, ben hazırsanız eğer şu an kendinizi hazır hissediyorsanız ben çeviriyorum sizler için tarot kartınızı. Evet, Ocak ayı iki bin yirmi bir yılı Ocak ayı tarot kartınız. Evet. Kılıç dörtlüsü. Lütfen duygularını bastırma diyor kılıç dörtlüsü sana. Saklama artık. Kendini biraz geri çekmişsin kalabalıklardan, topluluklardan, insanlardan uzaklaşmışsın. Acının dinmesini bekliyor gibisin. İnzivaya çekilmişsin sen Başak Burcu. Kendini biraz ayrı tutmuşsun herkesten.
Bu senin için iyi bir fırsat olacak. Bunu lütfen iyi değerlendir. Fırsat olarak gör bu inzivayı. Düşünmek için, karar vermek için, kazanmak için en önemlisi. İyi bir fırsat da gelecek zaten, merak etme. Sen tedbiri elden bırakma. Duygularına hakim ol. Duygularının esiri olma. İyice düşün olayları, yaşadıklarını, sözleri, insanların davranışlarını izle. Uygun fırsatı bekle sadece. Acele etme. Yakında gelecek olan çok güzel bir değişiklik olacak senin için. Çok olumlu bir değişiklik olacak yaşamında. Çok büyük savaşlar vermişsin. Savaştan sonra artık biraz dinlenmek istiyorsun. Anlıyorum seni. Düzen ve huzur istiyorsun. Artık bu dinlenmeyi de, savaştan kurtulmayı da fırsata çevirme zamanı senin için. Bir temizlenme, bir konsantrasyon, bir sakinlik dönemi senin için. Bu pandemi sürecinde de çok yalnız kaldık. Bu yalnız kaldığımız dönemlerde, zamanlarda da düşünmek için çok zamanımız oldu sevgili Başaklar. Güzel bir değişiklik sizin için iyi olacak. Özellikle hayatınızdaki streslerden arınmak için, bir kaçış için, endişelerinizi gidermek için lütfen yalnızken, dinlenirken fırsatları da düşünün hayatınızda. Tekrar size fırsat kapıları açılacak ama acele etmeyin diyor Kılıç Dörtlüsü sevgili Başaklar. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. İyi seneler diliyorum hepinize. Mutlu seneler.